Memnuniyet ya da memnuniyetsizliklerini.
Tabii ki paylaşıyorlar. Ee, bizim oturtmaya çalıştığımız bir başka şey de tabii ki büyük turlar yapıyoruz, otobüs turları yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat bu bireysel gezilerde kişilerin kendileri olması veya e, bireysel değil de toplama bile olsa gruplar on dört kişiden fazla çıkmamaya çalışıyoruz mesela. Bu çok önemli bir şey çünkü insanlar fazla fazla vakit harcayabiliyor.
Hı.
Fazla fazla rehberle oturup uzun uzun sohbetler yapabiliyorlar. Ee, rehberlerimizi bölgelerden seçiyoruz ki o bölgeyi bilen insanlarla, yerel rehber, o bölgede orada doğmuş, orada büyümüş ve oranın ekmeğini yemek isteyen, özellikle buna yönlendirmek.
Ha, yerel rehber. Hı hı. Hı.
Birazcık idealistiz galiba biz bu konularda, öyle düşünüyorum. Ee, çünkü oranın kesinlikle oranın insanını daha fazla e, katkı sağlamak amacımız.
Ama iyi sonuçlar alıyorsunuzdur herhalde. Hı hı hı.
Ekoturizm sadece dağlara çıkmak, oraya buraya koşmak değildir biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ekoturizm o bölgenin ekonomisine katkıda bulunmak, o bölgede bir şeyler yapıyor olabilmektir aynı zamanda.
Hı hı. Çok haklısınız.
Ve geriye gelenler, geriye gelen memnuniyet çok güzel çünkü e, bizim bir misafirimiz bize bize şöyle demişti. Ne güzel, ben bu turda hiç rehberin haydi gidiyoruz sesini duymadım.
<laughs>
Çok güzeldi. Rehber bize hiç haydi gidiyoruz demedi. Her şey bize göre ayarlanmıştı.
Hmm.
Her şey bizim içindi ve bizim keyfimize göreydi.
Evet. Evet, rahat etmek için rahat etmek için homojen bir grup kurup, değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlarla e, böyle bir tatil planlanabilir.
Kesinlikle.
Evet, kişiye özel ya da bireysel tatil e, artık e, turizmde yerini almış. E, Sayın Günaydın, son olarak e, neler söyleyeceksiniz? Süremizin sonuna gelmişiz.
Ben kısacık Kuşadası'ndan da bahsetmek isterim.
Hı hı.
Kuşadası e, Türkiye'nin bir turizm markası.
Hı hı.
Öteden beri, bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri turizmin başladığı bir bölge. E, ve çok büyük bir hızla bu markasını tekrar parlatmaya başladı.
Hı hı.
Bir ara bir sıkıntı yaşadı ama şu anda Kuşadası yükselen bir değer durumunda. E, Kuşadası'nda e, su parkı için bile sadece gelmeye değer diyebilirim.
Hı hı. Evet, Kuşadası birçok özelliği ve güzelliği barındırıyor. Her anlamda gitmeye değer. Konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.
Ee, bir turizm yatırımcısı ve işletmeci Fahri Alem Günaydın. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Ee, şeref verdiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Filiz Güleç Çolak. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi aydınlattınız, farklı bir yol çizmemize neden oldunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Evet sevgili dostlar, e, Kıbrıs'tan söz ediyoruz ya, hani tatil vereceğiz diyoruz. Hangi güzelliklerle buluşacağınızı şimdi size göstermek istiyoruz. Buyurun, Kuzey Kıbrıs'tayız.